De artık uç senaryo oluver böyle bir tabloda.
İşte
Peki borsayı sorayım Hakan abi de izninle.
Lütfen.
Murat Sağman, yani borsada bir acayip. Yani tırnak içerisinde söylüyorum. Normalde faiz, sen hep anlatırsın. Faiz artışlarını borsa sevmez. Ya faiz artıyor, borsa gidiyor. Faiz artıyor, borsa gidiyor. Hem de öyle böyle. Dün yine yüzde üç yukarıda. Bir haber mi var? Bir gelişme mi var? İşte not mu artıyor? Yok, ben bir gelişme yok. Ama Borsa İstanbul sekiz bin üç yüzlere kadar geldi. E, müthiş bilgi var. yedi nokta yedi milyona yanlış hatırlamıyorsam hesap sayısı.
Çıkmış.
Yani Türkiye borsaya koşuyor deyim yerindeyse. Şunu soranlar acaba K K M'den çıkan para falan buraya mı geliyor diye. Sen ne dersin borsa için?
valla naçizane ben otuz yıldır bu piyasaları izliyorum. Ben bu bunu hiç görmedim. Yani faizin arttığı, böyle yüksek arttığı gün borsanın coştuğunu valla daha önce hiç görmedim. Başka ülkelerde de hiç rastlamadım. Ee, yani beş yüz baz puan faiz artıyor ve borsa yüzde üç getiriyor. Hani şaşırıyor muyuz? Hayır, şaşırmıyoruz. Çünkü e, ilgi şöyle devam ediyor Barış. Evet, doğru söyledin aslında K K M'den e, çıkan bir miktar borsaya giriyor. Ben biliyorsun geçen sene borsanın, e, borsanın e, adını değiştirmiştim. E, hatta pat-, patent başvurusu da yapmadım ama neyse. E, borsanın adını ben E K B koymuştum. E, Hakan abi belki de e, duymuştur ya da duymamıştır. E K B enflasyon korumalı borsa. Yani K K M'den sonra E K B geldi. E, şu anda borsa e, kendini, yani yatırımcının enflasyondan korunması için belki de yegane enstrümanlarından biri. Çünkü bugün faizde kendini koruyamıyorsun. Kur e, fazla artmıyor. E, altın e, son dönemde istenen e, getiriyi sağlayamıyor. Bugün eğer enflasyondan korunmak istiyorsan bunun e, yegane enstrümanı, olası enstrümanı borsa. Bu arada tabii ki onu da belirtelim. E, riskli bir yatırım aracıdır. E, onun için bu ilgi devam ediyor. Biraz daha devam edebilir. Ne zaman bu ilgi azalabilir? Üçüncü çeyrek karları e, beklentisi başlayacak muhtemelen. E, onlar işte e, üçüncü, üçüncü çeyreği kapatıyoruz. Ondan sonra da e, işte Ekim sonu gibi bu e, şeyler başlar. E, bilançolar başlar. Bu beklenti satın alınabilir. E, mevduat faizlerin işte e, yani ne zaman daha da yükselecek? E, o işte elli elli beşlere geldiğinde orada borsada biraz ilgi e, azalacaktır. E, halka arzlar tabii çok ciddi bir ilgi var ama şunu söyleyeyim. Hani birazcık da sonuna doğru geliyoruz. Yani bu geçen dönemdeki e, hiç durmayan yükselişleri ben artık beklemiyorum. E, yavaş yavaş dediğim gibi e, ilgi evet art, yani ilgi fazla olsa da e, yükselişlerin ben e, yavaş yavaş azalacağını düşünüyorum. Çünkü artık bir alternatifimiz var, o da faiz.
Faize rağmen, alternatife rağmen eğer yabancı girişi olursa borsaya, ne zaman girer, nasıl girer onu bilmiyoruz. Bir kafalarında bir seviye mi var? Yani her şey oluştu ama hele şu dolar da euro da şuraya bir çıksın da öyle mi girelim diye bekleniyor ama bu yabancı girişi konusunda ne düşünüyorsun?
Hmm.
Bir ışık var mı? Bir ilgi var mı? Sen yakından izlediğin için piyasayı soruyorum. Ve ne koşul olursa yabancı sana göre bugünkünden daha farklı biçimde e, borsaya gelir.
Ya şimdi yabancılarda hala şunu görüyorum, bir e, Naciye Abal travması devam ediyor. Bir travma var orada, o devam ediyor. Yani bir gecede biliyorsunuz yabancılar yüzde kırk elli para kaybettiler. O travma yaşanıyor. Bir, birkaç e, duyduğum isimde e, işinden oldu. Çünkü bir gece e, düşünsenize e, borsa iki taban yaptı, kur fırladı, tahviller fırladı, faizler tabii e, bir gecenin e, şeyi e, zararı yüzde otuz kırklarda oldu. Çünkü o travma devam ediyor özellikle şirketlerde. E, bugün bo- yabancı borsaya girse, e, cumartesi sabah bir ters bir kararname gelse aynı şey yaşanacaktır. Yani e, işte kur artacaktır, borsa düşecektir. O tramvayla e, şu anda e, giriş yapacak. Onun için o girişlerin eskisi kadar e, olmadığını, o ilginin eskisi kadar olmadığını e, söyleyebilirim. Biraz daha zaman gerekiyor. Sıcak para girdi. İşte iki milyar doların üstünde girdi ama Borsa İstanbul için çok küçük bir rakam. E, ara ara e, hedge fundlar geliyor gidiyor ama hani ben buradan alayım, yani birkaç yıl tutayım, çok uzun vadeli fonlar ben biraz daha beklemede olduklarını düşünüyorum.
Borsayı ne düşürür? Bu politikalardan yeniden yüz seksen derecede dönüş borsayı bayağı düşürür e, herhalde.
Evet. O, o kesin.
Yani değil mi?
O kesin.
Yani böyle bir değişim falan.
Ama bir ara bu politikalarla da yani bu politikalarla da borsanın biz zıpladığını gördük. O zaman da işte dört buçuk beşe doğru e, dört buçuk beş milyon.
Hangi politikalar?
Bu e, bir önceki politikalarla ev,
E o zaman ama orada da
E işte,
ev
dolar
Hakan abi faiz çok düşüktü.
alamıyordun.
Faiz düş-, düştüğü için devamlı.
Faiz çok düşüktü. Evet.
Evet, evet, evet.
Yani
dolar gidiyor, borsa gidiyordu.
Faizden dolayı.
heh, öyle enflasyonu kovalıyordu gene.
Enflasyonu kovalıyordu gene.
Enflasyona karşı ve başka gidecek yer de kalmamıştı. Kriptolarda iyice patlayınca,
Gündemden düşünce.
Tabii.
gündemden düşünce bu tarafa bir yüklenme oldu.
Vallahi ben şunu duyuyorum. Krip.
Ondan zaten enflasyon korumalı borsa adını vermiştim. Yani tamamen enflasyonu kovaladığı için.
E K B.
Enflasyon ama.
Aynen E K B.
E K B.
Peki. <laughs> Murat Sağman. Ee, çok teşekkür ederiz.
Çok e, keyifliydi sizlerle beraber olmak. İyi yayınlar size. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Özlemişiz.
Beni konuk ettiğiniz için.
Sağ olun. Estağfurullah her zaman.
Sıklaştıralım, ben arıyorum.
<laughs> Hakan abi arayacağız hemen.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Murat Sağman'ı uğurladık. Şu sürdürülebilirlik sözü.